Merhabalar hanımlar, harika bir tunikle geldim sizlere. Yaz aylarında böyle cıvıl cıvıl, tiril tiril rahatlıkla kullanabilirsiniz. Boydan düğmeli bir ürün. Şöyle belinde seyyar bir kemeri var. İsterseniz kemersiz olarak, salaş olarak, vücut hattınızı belli etmeyecek şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet bol basic bir ürün. Her iki tarafında cep detayım var hanımlar. Şöyle arkadan da modelimi göstereyim. İki desen, iki farklı renkten oluşuyor. Askıdaki ürünümüz beje sarı, üzerimdeki siyaha siyah olarak, pardon, siyaha sarı olarak adlandırdık. 1 2 3 beden şeklinde kalıbımız oldukça rahattır. Üzerimdeki bir bedendir. 36'dan 48-50 bedene kadar bile rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Boy uzunluğumuz neydi?
125 santim.
125 santim. Kumaşımız da krep kumaştır. Sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum.